Herkese merhaba. Yılın Starları Ödül Töreni'ndeyiz. Yanımızda en, yılın en başarılı opera sanatçısı var. Tenor Bey, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk, merhabalar. Opera sanatçısı tenor Sedat Can Öztoprak. Böylesi muhteşem bir akşamda beni bu çok önemli ödüle layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, gerçekten harika, muhteşem bir yıl, yıl daha oldu benim için iki bin yirmi dört yılı. Ee, bu yılda yine uluslararası platformda İspanya'da yapmış olduğum başrol temsiller, konserler, resitaller, elde etmiş olduğum uluslararası yarışma birinciliklerim.
Ya.
Ondan yine çok teşekkür ediyorum.
Maşallah.
Yine e, uluslararası e, platformda e, Amerika'dan, Almanya'dan, İngiltere'den, İspanya'dan, Avustralya'dan layık görülmüş olduğum uluslararası ödüllerim ve önümüzdeki Ağustos ayında yine dünyanın en önemli opera sanat şehirleri, şehirlerinden olan Berlin'de yapacağım başrol temsiller ve konserler gerçekten muhteşem bir yıl daha oluyor benim için iki bin yirmi dört yılı. E, emeklerimin böylesine, e, çok önemli bir ödülle daha, e, taçlanmış olması bugün kesinlikle gururların en büyüğü Türk opera sanatçısı için. Beni bir kez daha Türk operasının zirvesinde layık gören tüm değerli isimlere tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Siz anlattınız, ben hayranlıkla izledim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Gerçekten başarınızın devamını çok diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sizleri uğurluyoruz efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.